Önemli bir hastalık, tehlikeli de bir hastalık ve hepimizin şöyle ya da böyle düşebileceği bir hastalık ve kardeşliği kemiren, yıkan hastalıklardan en önemlilerinden bir tanesidir. Belki bazen bir vakit olsa bir müstakil olarak da bir ders olarak işlememiz gerekir haseti. O kadar önemli çünkü bazen insan haset ettiğinin bile farkında değildir. Bazen farkına varır hasetçi, bazen de varmaz. Varmadığı zaman da o içini kemiren o şey hem kendisine hem başkasına zarar verir.
En pratik yolu nedir hasetten kurtulmanın?
Kurtulmanın en önemli yolu haset ettiğine, haset ettiği şeye ve kendisine dua etmesidir. Mesela ben şimdi sizin bu programdaki sunuculuğunuza haset ediyorum. Ben eğer böyle bir içimde haset varsa ellerimi açacağım, diyeceğim ki Allah'ım Cemil Hoca'nın şu özelliğini daha da güzelleştir. Bunu haset ediyorsam eğer kolay kolay söyleyemiyorum. Haset edenler bir denesinler mesela. Mesela akrabalar birbirlerini çok haset ederler. Yakınlığın getirdiği bir hastalıktır çünkü haset. Aynı yerde hizmet ediyorsunuz mesela. Hizmet ettiğiniz hizmet kardeşlerinizle hasetiniz olabilir. O kardeşinizin kendisine, şahsına ve haset ettiğiniz şey neyse, ne özelliği ise ona bir de kendiniz Allah'ım beni bu hastalıktan kurtar diyorsunuz mesela. Bunu ısrarla yapmaya devam ettiğinizde kalbinizdeki o fırtınaları dindire, dindirirsiniz Allah'ın izniyle. Onun için hasetin ilacı duadır aslında. Dua, ama duada bakın üç şey söyledik. Hem haset edilene, hem haset edilen şeye, hem de haset edenin kendisine.
Haset etti, ettiği şey kendisine
Bu üç şeye dua eden insan ve bu duasında istikrar sağlayan insan Allah'ın izniyle bundan kurtulur.
inşallah.